Geleceğiniz net değildir. Ancak geçmişinizi bilebilirsiniz. Bugüne kadar yaptıklarınız nettir. Ancak geleceğinizde neler yapabileceğinize karar verip kendinize inanabilirsiniz. İçgüdünüze, kadere, hayata, dininize ya da başka bir şeye güvenmelisiniz. Çünkü karar verdiklerinize olan inanç, kalbinizin sesini takip etmeniz için size cesaret verir ve yol gösterir. Bu yol sizi çoğu insanın izlediği yolun dışına çıkarsa bile. İşte bu fark burada ortaya çıkar. Zamanınız sınırlı. Bu yüzden başkasının hayatını yaşayarak harcamayın. Başkalarının düşüncelerinin sonucu olan dogmaların esiri olmayın. Başkalarının fikirlerinin gürültüsünün kendi iç sesinizi bastırmasına izin vermeyin. Hayatta neyi sevdiğinizi bulmalısınız. Bu işiniz için de geçerlidir, özel hayatınız için de. Çünkü işiniz hayatınızın büyük bir bölümünü kaplayacak ve gerçekten tatmin olmanın tek yolu harika bir iş yaptığınıza inanmaktır. Harika bir iş yapmanın tek yolu da yaptığınız işi sevmektir. Eğer henüz sevdiğiniz işi bulamadıysanız aramaya devam edin. Asla yetinmeyin. Gerçekten kim olmak istiyorsanız onun peşinden gidin. Bu süreçte inişleriniz de olacak, çıkışlarınız da. Çoğu insan kendinden kolayca vazgeçer. Ama insan ruhu çok güçlüdür. Onu yok etmek zordur. Sağlığınız yerindeyken, faturalarınız ödenmişken ve mutlu ilişkileriniz varken herkes iyi hissedebilir. Böyle durumlarda büyük hayaller kurmak, inançlı olmak kolaydır. Asıl sınav yere düştüğünüzde başlar. Ayağa kalkmak cesaret ister. Yenildiğinizde bile içten içe ben hala istiyorum diyebilmek cesaret ister. Yeniden başlamak cesaret ister. Korku hayalleri öldürür, umudu öldürür. Korku insanı hasta eder, erken yaşlandırır ve sizi yapabileceğinizi bildiğiniz şeylerden alıkoyar. Korku sizi hareketsiz bırakır. Duygularınızın sonunda hiçbir şey olmayabilir. Ama ilkelere sadık kalırsanız sonunda bir ödül vardır. O geçici duyguların peşinden gitmeyin. Çünkü onların sonunda gerçek bir karşılık olmayabilir. Ama ilkelere bağlı kalırsanız bir karşılık alırsınız. Hayallerinize ulaşamamanızın sebebi sadece hislerinize göre hareket etmeniz olabilir. Sabah kalkmak istemediğinizde kim ister ki diyebilirsiniz. Ama her bugün değil dediğinizde hayallerinizi belki aylarca erteleyebilirsiniz. Sadece bir gün yataktan kalkmamak bile hayallerinizi ne kadar geri atabilir, kim bilir. Duygularınız sizi kontrol etmesin. Eğer siz onları kontrol etmezseniz onlar sizi yönetir. Ve unutmayın, bir şeyi gerçekten istiyorsanız onun için her şeyi yapmalısınız. Değişmek kolay değil. Kolay olsaydı herkes yapardı zaten. Ama siz ciddiye alırsanız sonuna kadar gidersiniz. Kontrol bende diyebilmelisiniz. Buna yenilmeyeceğim, bu beni yıkamayacak demelisiniz.
Geri döneceğim ve bu yaşadıklarımdan sonra daha güçlü, daha iyi olacağım. Günü son gününüzmüş gibi yaşadığınızı düşünün. Tutkuyla yaşayın. Hedefleriniz için istekli olun. Kendinize meydan okuyun. Unutmayın, hayatınızın son bölümü henüz yazılmadı. Dün olanların hiçbir önemi yok. Size ne olduğu önemli değil, önemli olan şu. Bununla ilgili ne yapacaksınız? Bu yıl hedefimi gerçeğe dönüştüreceğim. Artık konuşmak yok. Yapacağım, yapabilirim, yapacağım, yapabilirim. Sebat etmek herkes için önemlidir. Vazgeçmeyin, pes etmeyin. Her şeyin bir çözümü mutlaka vardır.